Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün programımıza ülkemizin çok özel bir bölgesinden, Kapadokya'dan, Ortahisar'dan başlıyoruz. İnanın bana bugün sizlerle konuşacağımız otomobil de çok çok özel bir otomobil. Umarım bu özellikleri sizlerle tam hakkını vererek konuşabiliriz. Subaru W R X S T I kullanıyoruz. İstanbul'dan çıktık. Yaklaşık yedi yüz elli kilometrelik bir yol yaptık. Her türlü yol şartlarında hakkını vererek otomobili test ettik. Gerçekten de çok özel bir otomobil. Subaru W R X S T I çok özel bir otomobil diyoruz. Şunu vurgulamamız lazım. Subaru'nun müthiş bir motor sporları takımı var. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ve iki binli yıllarda çok başarılı olmuş, çok özel otomobil, yarış otomobilleri geliştirilmiş. Özellikle de ralliye meraklı olan arkadaşlarımızın iyi bileceği çok önemli pilotlarla da çalıştığını söyleyebiliriz. doksan beş, doksan altı ve doksan yedi yıllarında Dünya Rally Şampiyonası'nda imalatçılar şampiyonluğunu kazandı Subaru. doksan beş senesinde, iki bin bir senesinde ve iki bin üç senesinde de pilotlarda Subaru otomobillerini kullanan pilotların Dünya Rally Şampiyonu olduğunu görüyoruz. İşte bütün bunları söylüyorum. Çünkü sizlerle konuşacağımız otomobil, inşallah bunu sizlere iyi aktarabiliriz. Bütün bu mirası, yani bu rally spor otomobil özelliğini üzerinde bulunduran bir model. Çok özel bir model.
Esasında Subaru motor sporlarına bin dokuz yüz seksenlerin başında giriyor. Bir Japon takımı, Japon e, motor sporları takımı olarak başlıyor. Fakat esas başarı doksanlı yıllarda geliyor. Baktığımızda bunun altında bin dokuz yüz seksen sekizde bu otomobile ismini veren S T I, yani Subaru Tecnica International, Subaru'nun motor sporları teknik geliştirme departmanının kurulduğunu görüyoruz. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında tamamen Dünya Rally Şampiyonası için otomobil geliştirmek amacıyla İngiliz ProDrive şirketiyle S T I'nin çok önemli bir anlaşma yaptığını görüyoruz. Başında da David Richards var. Kendisi de Dünya Rally Şampiyonası'nda özellikle teknik açıdan çok kapasiteli, çok tecrübeli bir insan. doksanlı yılların başında Subaru'yu Marco Allen gibi çok önemli bir rally pilotunun kullandığını görüyoruz. Ama benim şahsen çok sevdiğim bir yarış pilotu geliyor. David Richards'ın organizasyonuyla doksan bir ve doksan iki yıllarında çok ünlü, çok spektaküler, yani seyirciye çok hitap eden kullanım tarzıyla Colin McRae'in Subaru'nun direksiyonuna geçtiğini görüyoruz. Takımda bu arada çok önemli bir rally pilotu daha var. O da Ari Vatanen. Tabii Colin McRae'in de o dönemdeki başarısı Subaru'nun yükselmesine çok büyük katkıda bulunuyor. Ama doksan dört doksan beş yılına geldiğimizde çok önemli, e, Subaru'nun artık başarısının maksimuma ulaştığını görüyoruz. Subaru Impreza mavi rengiyle, üzerindeki sarı grafiklerle hala birçok rally sever tarafından çok net olarak hatırlanmakta olan bir otomobil. doksan beş yılına baktığımızda Carlos Sainz'ın da çok önemli bir pilot. Zaten o dönemdeki son, e, dünya rally şampiyonu olmuş pilotu Subaru takımına, e, katıldığını görüyoruz. doksan beş yılı Subaru'nun tabii bence motor sporları hayatında en başarılı olduğu yıl. E, Colin McRae dünya rally şampiyonu oluyor Subaru'yla. E, Carlos Sainz da ikinci olarak bitiriyor. Hem pilotlarda şampiyon oluyorlar hem de ilk markalar, e, şampiyonluğunu kazanıyorlar. doksan altı ve doksan yedi senesinde de markalar şampiyonluğunu üç sene üst üste kazandığını görüyoruz. Daha sonra iki binli yıllara geldiğimizde Colin McRae tabii takımda yok ama iki bin birde Richard Burns'le Dünya Rally Şampiyonu oluyor pilotlarda Subaru. Onun dışında iki bin üçte ise çok ünlü başka bir rally pilotunu görüyoruz. Peter Solberg iki bin üçte Subaru'ya pilotlarda Dünya Rally Şampiyonluğunu getiriyor.
Kullanmakta olduğumuz otomobil W R X S T I, bu söylediğimiz geçmişte çok başarılı Subaru takımının ve o dönemde kullanılan otomobillerin tüm özelliklerini kapsayan bir otomobil. Onun için bu tarihçeyi sizlerle çok kısa paylaşmaya çalıştık. Ama niçin Subaru böyle bir takım kurdu? Niçin Dünya Rally Şampiyonası'nda çok başarılı sonuçlar aldı? Onun altına baktığınızda Subaru'nun yapısal özelliklerinin bütün dünyaya gösterilmesinin hedeflendiğini görüyoruz. Çünkü günümüzde bile Subaru büyük bir oranda tamamen dört çeker otomobiller, boxer motorlar, simetrik e, bir aktarma organları sistemi kullanıyor. Bunları da çok kısa birazdan sizlerle değerlendireceğiz. Dolayısıyla bu özelliklerin başarılı olduğunu, zor koşullarda başarılı olduğunu tüm dünyaya göstermek için de böyle bir takım kurdu bence ve çok büyük başarılara imza attı. Ayrıca şunu da mutlaka söylemek lazım. Dünya Rally Şampiyonası özellikle standart imalat otomobillerin geliştirilmesi için gerçekten bulunmaz bir kaynaktır. Çünkü otomobil normal hayatta kullanılan otomobillerin kat be kat üzerinde e, zorlanmakta. Her aktarma organları olarak, motor olarak, süspansiyon olarak, gövde olarak dolayısıyla bulunmaz bir laboratuvardır. Subaru bence bugün kullanılan otomobillerde de o bilgiyi ciddi olarak kullanmakta. Bu çok başarılı geçen Dünya Rally Şampiyonası döneminde Subaru'nun inatla imalatına devam ettiği yapısal özelliklerinin tüm dünyaya başarısının gösterilmesinin hedeflendiğini söyledik. Bu yapısal özellikler neler ki bunlar bugünkü Subaru ürünleri için de birebir geçerlidir. Mutlaka Subaru otomobillerinde boxer tasarımlı motorların kullanıldığını söylememiz lazım. Sizlerle boxer tasarımlı motorları esasında biz sadece Subaru'da değil, B M W motosikletlerde, Porsche'nin spor modellerinde birkaç kez daha konuşmuştuk. Ama burada çok özel bir performans otomobilinden bahsediyoruz. üç yüz beygirin üzerinde gücü olan, dört yüz Newton metrenin üzerinde e, torku olan, ayrıca dört çeker bir otomobilden bahsediyoruz. Onun için boxer motorun bir performans otomobiline ne tip katkıları olabilir onu konuşmak istiyorum. Boxer motor yatay olduğu için öncelikle böyle bir otomobile ağırlık merkezinin yere e, yaklaşması açısından ki dinamik şartlarda bu çok önemli, büyük bir katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında e, boxer motor tasarımında pistonlar karşılıklı aynı düzlemde ama karşılıklı çalışır. Dolayısıyla ekstra bir dengeleme elemanına ihtiyaç olmuyor. Hem ekstra parçalardan kurtuluyorsunuz hem de motor yapısal olarak daha hafif olabiliyor. Tek sıralı motorlara göre çok büyük bir avantajı var. O da boyutsal avantajı. Silindirler boyutsal olarak iç içe geçebildiği için motorun boyu kısa oluyor. Zaten Subaru'nun En önemli özelliklerinden bir tanesi simetrik dört çeker olması da bu söylediğimiz prensibe bağlı. Çünkü motorun uzunluğu kısa olduğu için ön tekerin merkeziyle otomobilin gövdesinin uç noktası arasına sığabiliyor. Dolayısıyla arkasından gelen vites kutusundan direkt ön tekerlere çıkış yapabilmeniz, ön aksları almanız mümkün. Ön tekerlere aks çıkışlarından sonra vites kutusu devam ediyor. Orta diferansiyeli görüyoruz kuyruk kısmında ve bir şaftla gücü arka tekerlere ulaştırıyor. Ama şurası çok önemli. Ortadan bir eksen çektiğiniz zaman aksların, vites kutusunun, arka aksların, diferansiyelin tamamen simetrik olduğunu görüyoruz. Yani otomobilin sağ tarafıyla sol tarafında aynı boyutta, aynı ağırlıkta parçalar olduğunu görüyoruz. Bu da ağırlık dengesini mükemmel hale getiriyor. Bu da dinamik şartlarda çok büyük bir avantaj. Hele böyle bir performansı iddialı otomobilde. Subaru W R X S T I'yi kullanıyoruz ama baktığınızda Subaru'nun çok ilginç bir tarihçesi var. T bin dokuz yüz on beşlere dayanıyor ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da otomobil imalatına geçiyor. Bundan altı yedi ay önce çok kısa bir değerlendirme yapmıştık Subaru'nun tarihçesiyle ilgili. İsterseniz biz yolumuza devam ederken Subaru tarihçesi hakkında kısaca neler söylemişiz onu bir hatırlayalım. Tarihine baktığınızda tamamen e, teknolojik açıdan çok kuvvetli bir firma olduğunu size söyleyebilirim. Kökleri Fuji Heavy Industries, Fuji Ağır Endüstri grubuna bağlı. bin dokuz yüz on beş senesinde Uçak Teknoloji Proje Şirketi şeklinde çalışmaya başlıyor. bin dokuz yüz otuz iki yılına geldiğinizde artık uçak imalatına başlayan bir firma haline e, geldiğini görüyoruz. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı sırasında Japon ordusunun savaşta kullandığı uçakların büyük bir bölümünün şirket tarafından imal edildiğini görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı bittiğinde ise tabii yıkılan şehirler, insanların ulaşım ihtiyacı ve ucuza yapılması gereken ulaşım ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bunun üzerine de şirketin Fuji Rabbit Motor Scooter diye bir tane scooter yaptığını görüyoruz. Çok ilginçtir. O scooter'ın bütün parçaları İkinci Dünya Savaşı'nda imal edilen uçakların yedek parçalarından e, üretiliyor.
Daha sonra bin dokuz yüz elli dört senesine gelindiğinde Subaru'nun ilk otomobilini görüyoruz. Subaru bin beş yüz. Bundan dokuz sene sonra altmış beş senesinde ise Subaru bin modeli önemli bir model. Çünkü ilk kez boxer motora, yani karşılıklı çalışan silindirlerden oluşmuş motora sahip olan Subaru. Daha sonraki dönemde bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Subaru'nun bugün simetrik dört çeker sisteminin ilk uygulamalarını görüyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Boxer'a baktığınızda elli yılı aşkın sürelik bir imalat söz konusu. dört çeker sistemlere baktığınızda da kırk yılı aşkın bir imalat söz konusu. Dolayısıyla Subaru'nun önemli karakteristiği haline gelmiş bu iki konu ve tabii ki o dönemden sonra çok büyük teknolojik gelişimler olmuş. Subaru V R X S T I'yi kullanırken ayrıca iç tasarımından da mutlaka bahsetmemiz lazım. Çok karakteristik bir iç tasarımı olduğunu düşünüyorum. Baktığınızda bana en karakteristik gelen noktası da ön göğüsün aşağıda olması. Bu inanın bana çok ciddi bir performans otomobili, görüşünüzü çok arttırıyor. Ama bu gösterge tablosunun alçak olmasının, e, altında yatan çok önemli bir se- sebep var. Çünkü otomobilin ön kaputu alçak. Bunun da nedeni aşağıda boxer motor olması. Yani boxer motorun yüksekliği azdır, e, yüksekliği daha düşüktür. Onun için kaputta yüksekliği daha az kullanabilme imkanı oluyor. Tabii ki performans koltukları var. Ee, içinde yüksek süratle giderken süratli döndüğünüz virajlarda sağa sola, e, e, oynamanızı, vücudunuzun rahatsız olmasını engelleyecek şekilde yandan engelleyicilerle, tutucularla, e, tasarlanmış koltuklar. Onun dışında mesela bir performans otomobili olarak çok dikkatimi çeken konulardan bir tanesi de şu üst taraftaki, e, gösterge tablosu. Otomobilin bütün bilgilerini buradan görebiliyorsunuz ama ben bunlardan turbo basıncını seçtim. Çünkü otomobilin cevabına göre, yani gaza basma miktarımıza göre, e, turbonun ne kadar, kaç bar hava bastığını buradan görmek mümkün. Onu da söyleyeyim, turbo maksimumda bir buçuk bar basınçta hava basabiliyor yanma odalarına.
Subaru V R X S T I ile başta söylediğim gibi İstanbul'dan çıktık. Bir yedi yüz elli kilometreye yakın yol yaptık ve Kapadokya bölgesine geldik. Tabii otomobilin her şeyiyle, e, çok iyi tanımış durumdayız ama size ifade ederken tabii ki bu otomobil safkan bir performans otomobili ama farklı tadda bir performans otomobili. Umarım onu iyi ifade edebilirim. Birazdan otomobilin, e, motor gücünü, torkunu, e, asfalt performansını sizlerle paylaşacağız ama inanın bana sadece bu değil, otomobilin çok farklı bir performans anlayışı var otomobilde. Özellikle doksan beş yılında Colin McRae'nin kullandığı otomobilin aynı mentalitesinde projelendirilmiş ve hazırlanmış bir otomobil. Mesela bir örnek, e, diferansiyel, orta diferansiyeli kilidini istediğiniz gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca sürüş modları var. Otomobilin teknik değerlerine geldiğimizde iki bin dört yüz elli yedi santimetre küplük Boxer dört silindirli turbo bir motora sahip. Yani yaklaşık iki bin beş yüz santimetre küp diyebiliriz. Motorun altı bin devirde ürettiği maksimum güç üç yüz beygir ama tork değeri gerçekten bir rally otomobilde, rally tarzı bir otomobilde olması gereken değerde dört yüz Newton metrenin üzerinde dört yüz yedi Newton metre ve, e, baktığımızda dört yüz yedi Newton metreyi dört bin devirde verdiğini görüyoruz. Otomobilin ismine baktığınızda başta söylediğimiz gibi W R X S T I, yani Subaru'nun çok ünlü motor sporları geçmişini e, üzerinde bulunduran bir otomobil. Yani işi zor. W R Dünya Rally Şampiyonası'nı S T I'da söylediğimiz gibi Subaru Technic International, yani Subaru'nun performans departmanını, e, ifade ediyor ve otomobilin ismi de bu yüzden çok çok iddialı. Otomobil yaklaşık bir buçuk ton ağırlığında, bin beş yüz kilogram. Bu, e, üç yüz beygir güçle dört yüz yedi Newton metre torkla performans değerlerine baktığımızda sıfırdan yüz kilometreye beş nokta üç saniyede ulaştığını görüyoruz. Maksimum sürati de iki yüz elli beş kilometre saat. Bu hemen görmüş olduğunuz konsolun ortasındaki orta diferansiyelin ayarında iki tane seçeneğiniz var. Bir tanesi otomatik mod, bir tanesi de elle ayarlayabileceğiniz, e, manuel mod. Baktığımızda otomatik modunda iki tane seçenek var. Bunlardan bir tanesi otomatik artı, otomatik eksi. Orta diferansiyelde iki tane kilit mekanizması var. Bunlardan bir tanesi mekanik, bir tanesi ise plakalardan oluşan elektronik kısmı.
Ağırlıklı olarak mekanik diferansiyel kilidi devrede ve otomobilin, e, tekerleklerinden gelen geri beslemeye, bilgiye göre öne ve arkaya giden tork miktarını otomatik olarak ayarlıyor. Otomatik artıyı seçtiğinizde otomobilin ön tekerlerine ve arka tekerlerine giden tork miktarı sabitleniyor. Dolayısıyla, e, bunu daha çok kullanacağımız ortamlar, yol şartları, daha çok kaygan, e, zemine sahip olan yol şartları. Otomatik eksi modunu seçtiğimizde ise daha çok kuru yollarda performans kullanımda, e, tavsiye edilebilecek bir mod. Çünkü, e, otomobil, e, bu sefer kilidi arkadan itişli ağırlıklı olacak şekilde çalıştırıyor ve otomobilin performans değerlerini çok daha iyi profesyonelce kullanabileceğiniz hale geliyor. Otomatik kullanımının dışında bir de manuel kullanımı var. Öne ve arkaya giden tork değerini altı farklı değerde otomobile uygulayabiliyorsunuz. Maksimumda uyguladığınızda ki çok profesyonel bir kullanım, motorun ürettiği torkun yüzde elli dokuzu arkadan tatbik ediliyor otomobile, yüzde kırk biri önden tatbik ediliyor. Çok kaygan zeminlerde, özellikle toprak tarzı zeminlerde kullanılabilecek, e, bir mod. Tıpkı bir rally otomobili gibi bazı yerlerde, gereken yerlerde otomobili drift şeklinde kaydırarak kullanmak istediğiniz zaman, e, uygulanması gereken bir mod. Eğer bunu, e, kuru zeminde, asfalt zeminde hiçbir problem yokken kullanmaya kalkarsanız transmisyona ciddi zarar verebilirsiniz. üç yüz beygir motor gücü, dört yüz Newton metrenin üzerinde bir tork. Tabii ki bunun çeşitli kullanım şartlarına göre, e, karakterize edilmesi lazım. Bunun için işte otomobilde üç tane farklı mod var. Bu modlardan birincisi şu anda çekim yaptığımız için bizim kullandığımız mod, e, normal mod. Esasında Subaru buna intelligent mod diyor, yani akıllı mod diyor. Yakıt tüketimini de düşürmek için motor cevabını kademeli olarak veriyor. Çok ciddi bir performans otomobili olmasına rağmen yüz kilometrede on litrelik bir yakıt tüketimi var. Ortalamada şehir dışına çıktığınızda bu sekiz litre, sekiz nokta iki litre civarına düşüyor. Normal modun dışında spor modu var. En önemli farkı motor gücünün ve torkunun çok daha çabuk gelmesi. V R X S T I'yi hissetmeye başlıyorsunuz ama bir mod daha var ki o da Sport Sharp diyor Subaru buna, yani Sport Plus diyelim buna, rally modu da diyebiliriz. Motor gücü gerçekten ne varsa üç yüz beygir, dört yüz Newton metre tork anında otomobile etki ediyor.
Göreme'de şu anda sabah saat altı, yaklaşık bir yarım saat önce hava aydınlandı. Balonlar şişirilmeye başlandı. Biz de balonların kalkışını izleyeceğiz ama o arada W R X S T I'ın tasarımını kısaca sizlerle bir konuşmak istiyorum. D segmenti sedan otomobil ölçülerine çok yakın e, tasarlanmış. Toplam boyu dört metre altmış santimetre, yüksekliği bir metre kırk yedi santimetre, alçak bir otomobil. Enine baktığımızda da bir metre seksen santimetre civarında aynalar hariç eni var. Ama söylenmesi gereken tasarımla ilgili çok farklılıkları var. Tıpkı kullanımının çok farklı özellikleri olduğu gibi. Mesela otomobile ön taraftan baktığımızda e, alçak bir kaput seviyesi görüyoruz. Tabii bunun yapısal e, karakteristiğiyle de çok ö- e, önemli bağlantısı var. Şöyle söyleyeyim, boxer motora sahip olduğu için motorun yüksekliği e, az. Dolayısıyla tasarımcılar ön kaputu daha düşük e, tasarlayabiliyorlar. Aerodinamik açıdan bir avantaj getiriyor çünkü arkaya doğru otomobilin cam gövde oranları e, çok azalıyor. Dolayısıyla çok sportif bir görüntü kazandırıyor. Ancak bu alçak kaputun üzerinde otomobile çok büyük, çok önemli ölçüde karakter kazandıran hava girişi olduğunu görüyoruz. Ayrıca V şeklinde tasarlanmış bir kaput. Kaputun bu V şeklinde algılanmasına neden olan E, hava girişinin sağ tarafında iki tane, sol tarafında iki tane çok sert çizgi var. Onlar aşağıda fara doğru ilerliyor. Farlar da adeta vahşi hayvanın, bir vahşi hayvanın bakışı gibi çok sert bakan farlar. Ayrıca iki tane ön tarafta ızgara olduğunu görüyoruz. Üst ızgaradaki S T I amblemi de otomobile önden baktığınızda çok farklı ve performans otomobili olduğunu gösterecek şekilde tasarlanmış. Ayrıca otomobilin genişliğini vurgulayacak şekilde köşelerde sert hatlara sahip bir ön tampona sahip. Yan taraftan baktığımızda çok önemli bir özelliği var W R X S T I'ın. Bu A sütununun, yani otomobilin birinci sütununun ciddi bir eğimle ön kaputla bağlandığını görüyoruz. Bu kasanın bir öncekiyle karşılaştırdığınızda yaklaşık yirmi santimetre, iki yüz milimetre A sütununun ileride olduğunu görüyoruz. Bu da tabii araya bir kelebek camı gelmesini sağlıyor. Bu da görüşün ergonomik açıdan ve görüş açısından otomobile çok büyük bir rahatlık getiriyor. Ayrıca güvenlik açısından da çok önemli bir ayrıntı. Ayrıca yan taraftan baktığınızda tabii mutlaka çamurluklardan bahsetmek lazım. Ön taraftaki çamurluğa mesela bakalım. Yaklaşık gövdeden on santimetre daha dışarıda ve ön kapının ön tarafında, yani kapının ön tarafında da e, bu yükseklik gideriliyor. Hemen arkasında teker içi türbülansını tahliye etmek için bir hava çıkışı olduğunu görüyoruz. Ön çamurluğun arka tarafında bu on santimetrelik, yüz milimetrelik e, çamurluk çıkıntısı arka kapıda gövdeye entegre oluyor. Tabii otomobile önden veya arkadan baktığınızda çamurlukların dışarıda olması gerçekten de kullandığınız otomobilin spor bir otomobil olduğunu son derece güzel vurguluyor.
Tabii ki arkadan bu otomobili diğer otomobillerden çok ayırt eden bir özellik var. O da arka spoiler. Dikkat ederseniz spoilerin ortası farklı eğimde, kenarları farklı eğimde. Dolayısıyla otomobilin kenarlarından, üst kenarlarından gelen havayı e, türbülansı düzenleyecek şekilde tasarlanmış ve gerçekten de önden çeker bir otomobil. Motor önde, vites kutusu ortada ve öne yakın. Dolayısıyla otomobilin yüksek hızda arkası için, arka tekerler için gereken basma kuvveti ve bu fonksiyonu e, otomobilin tüm genişliğini kaplayan arka spoiler gerçekten kusursuz yerine getiriyor diyebiliriz. Yüksek süratlerde arkanın bastığını otomobili kullanırken hissedebiliyorsunuz. En son şunu söylemek istiyorum. Arkada önemli bir ayrıntı daha var. Performans otomobili olması açısından alttan gelen havayı tahliye eden çok geniş bir difüzör e, grubunun olduğunu görüyoruz. Ayrıca e, difüzörün içerisinden dört çıkışlı egzoz var. Yani otomobile arkadan baktığınızda özellikle arka kanat, e, difüzör ve dört tane egzoz çıkışı otomobilin safkan bir performans otomobili olduğunu vurguluyor. Subaru W R X S T I ile çok özel bir otomobille yaklaşık iki bin kilometrelik çok kapsamlı bir test yaptık ve İstanbul'a döndük. Şu anda yanımda çok özel bir konuğumuz var. Subaru Türkiye'nin Genel Müdürü Sayın Halil Karagülle ile beraberiz. Kendisine şimdi şu anda bu dönemde Subaru'nun özellikle performans için neler yaptığını soracağım.
iki bin sekiz itibarıyla Subaru e, Dünya Rally Şampiyonası'ndan çekildiğini açıklamıştı. Buradaki sebep olarak da açıkçası hem sportif hem de pazarlama anlamında e, amaçlarına ulaştıklarını dile getirerek bu e, geri çekilmeyi söylediler. E, ama en son e, bu sene yine e, İngiltere ile İrlanda arasında bir ada var, Isle of Man diye. E, dünyanın dediğiniz gibi en riskli, tehlikeli demek belki doğru değil de riskli diyelim, e, pisti olarak geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, pist e, aslında halka açık şehir içi yollar, halka açık alanda kullanılan yolların işte yarış günü gerekli tedbirlerin, kontrollerin alınarak e, pist haline çevrilmesiyle olan bir yer.
Şehir içi yollar. Tabii. Hı hı. Hı hı.
İki yıldır da Subaru Amerika'nın e, öncülüğünde e, Subaru'nun W R X S T I ile orada açıkçası rekor denemeleri e, yapılıyor.
Öyle mi? Hı hı.
Bu sene iki yüz yedi kilometre bölü saatlik ortalama bir hıza ulaştılar.
Pisti de on yedi dakika otuz beş saniyede tamamladılar.
Hı hı.
Yani açıkçası yani motosikletin rakamlarına, motosikletle elde edilmiş rakamlara çok yakın rakamlar.
Çok yakın. Hı hı.
Bütün bu ralardan elde edilen e, teknik bilgiler, donanımlar bizim e, Subaru'nun diğer araçlarına adapte edilebiliyor ve bu anlamda da günlük kullan-, kullanımda orada elde edilen tecrübelerin, e, faydalarını tüketiciler, e, görebiliyorlar, test edebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Efendim Halil Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyoruz ama ne yazık ki programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. İstanbul'dan hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.